Bu videoda tarihte derin izler bırakmış ve hala çözülememiş en gizemli kayboluş vakalarını ele aldık. Hadi gelin videomuza birlikte göz atalım. İyi seyirler. Dünyanın etrafında uçakla dolaşan ilk kadın pilot olma hedefiyle yola çıkan Amelia Earhart, tarihin en çarpıcı kayıp vakalarından biri olarak bilinir. Amelia Mary Earhart, 24 Temmuz 1897'de Kansas, ABD'de doğdu. Çocukluğundan itibaren sınırları zorlamayı seven biriydi. Havacılığa olan tutkusu 1920'lerin başında bir uçağa bindiğinde başladı ve hayatını değiştirdi. 1928 yılında Atlantik Okyanusu'nu geçen ilk kadın pilot olarak büyük bir üne kavuştu. Daha sonra birçok rekor kırdı ve kadınların havacılık alanındaki yerini güçlendirmek için çalıştı. Ancak Amelia'nın en büyük hedefi dünya etrafında uçan ilk kadın olmaktı. Amelia Earhart, İkinci Dünya Turu girişimine 1 Haziran 1937'de Miami'den başladı. Bu yolculukta tecrübeli bir navigatör olan Fred Noonan da ona eşlik ediyordu. Lockheed Electra 10E adlı uçakla yapılan bu yolculuk yaklaşık 47 bin kilometrelik bir uçuşu kapsıyordu. Yolculuğun ilk etapları başarılı geçti ve ikili 29 bin kilometrelik kısmı tamamladı. Ancak en zorlu etaplardan biri olan Pasifik Okyanusu'nu geçmeleri gerekiyordu. 2 Temmuz 1937 tarihinde Amelia ve Noonan, Yeni Gine'den yola çıkarak Howland Adası'na gitmek üzere uçtu. Howland Adası'na yaklaştıkları sırada Amelia ve Fred, ABD sahil güvenlik gemisi Itasca ile radyo iletişimi kurmaya çalıştı. Ancak iletişimde ciddi sorunlar vardı. Amelia'nın son mesajlarından biri şuydu: "Yakınız ama sizi göremiyoruz. Benzinimiz azalıyor." Bu mesajdan sonra uçaktan bir daha haber alınamadı. Amelia'nın kayboluşunun hemen ardından ABD donanması ve sahil güvenlik gemileri kapsamlı bir arama başlattı. Itasca adlı gemi, Amelia ile radyo iletişimini sağlamak için bölgede konuşlanmıştı. Ancak radyo sinyallerindeki sorunlar iletişimi kısıtladı. Yakıtlarının bittiği düşünülerek Pasifik Okyanusu'nun büyük bir bölgesinde denizden ve havadan araştırmalar yapıldı.
Arama operasyonu yaklaşık 17 gün sürdü ve ABD hükümetine bugünün parasıyla milyonlarca dolara mal oldu. Ancak bu büyük çabalara rağmen hiçbir iz bulunamadı. Arama çalışmaları resmi olarak sona erse de özel araştırmacılar ve tarihçiler yıllarca bu gizemi çözmeye çalıştı. Amelia Earhart ve Fred Noonan'ın kayboluşuyla ilgili yıllar içinde pek çok teori ortaya atıldı. En yaygın kabul gören teori, Amelia'nın uçağının yakıtının bitmesi nedeniyle Pasifik Okyanusu'na düştüğüdür. Bu senaryoya göre Howland adasına ulaşamayan uçak açık denizde kayboldu ve suya çakıldı. Uçağın enkazının bugüne kadar bulunamamış olması bu teoriyi kesinleştiremiyor. Bazı araştırmacılar Amelia ve Fred'in radardan çıktıktan sonra Nikumaroro adasına iniş yapmış olabileceğini öne sürüyor. Bu teori, adada yapılan kazılarda bulunan uçak parçaları ve 1930'lardan kalma kişisel eşyalarla destekleniyor. Ayrıca adada bulunan insan kemiklerinin Earhart'a ait olabileceği iddia edildi. Ancak DNA testleri bu iddiayı doğrulayamadı. Bir diğer popüler teori, Amelia ve Fred'in Japonya tarafından kontrol edilen Marshall Adalarına iniş yaptıkları ve burada casusluk şüphesiyle esir alındıkları yönündedir. Bazı görgü tanıkları savaş döneminde Amelia'ya benzeyen bir kadının Japonya'da esir tutulduğunu iddia etti. Ancak bu iddialar hiçbir somut kanıtla desteklenemedi. Amelia Earhart'ın kayboluşu 20. yüzyılın en büyük gizemlerinden biri olmaya devam ediyor. Onun cesareti, havacılığa olan tutkusu ve sınırları zorlayan azmi, dünya çapında milyonlarca insana ilham kaynağı oldu. Arama çalışmaları ve teoriler bu gizemi çözmek için yapılan insan çabasının bir kanıtı. Ancak belki de Amelia'nın hikayesini bu kadar etkileyici kılan, hala çözülmeyi bekleyen bu sır perdesidir. Bir diğer konumuz ise 1900 yılında İskoçya'nın batısındaki Flannan adasında yaşanan bir olay, denizcilik tarihinin en esrarengiz vakalarından biri olarak hafızalara kazındı. Adanın ünlü deniz fenerinde görevli 3 bekçi Thomas Marshall, James Ducat ve Donald MacArthur hiçbir iz bırakmadan ortadan kayboldu. Onların kayboluşu hem yerel halk hem de yetkililer için derin bir şaşkınlık ve korku kaynağı oldu. Flannan Adası Deniz Feneri 7 Aralık 1899'da faaliyete geçmişti ve İskoçya sahil güvenliği için stratejik bir öneme sahipti. Ancak 15 Aralık 1900 tarihinde yakınlardan geçen bir gemi kaptanı fenerin çalışmadığını fark etti ve durumu yetkililere bildirdi.
26 Aralık 1900'de Fener'de görevli bekçilerin kontrol edilmesi için bir ekip adaya gönderildi. Adaya ulaşan ekip, Fener'de görevli 3 adamın kaybolduğunu tespit etti. Ancak adadaki her şey bekçilerin aceleyle ayrılmadığını gösteriyordu. Yemek masasında yarı yenmiş yemekler duruyordu. Fener normal bir şekilde çalışır durumdaydı. Bekçilerin hiçbiri adada bulunamıyordu. Bekçilerin defter kayıtları da incelendi. İlginç bir şekilde defterde hava koşullarıyla ilgili bilgiler yer alıyor, ancak rapor edilen fırtına diğer kaynaklarda belirtilmiyordu. Bu da kayboluşa dair daha fazla soru işaretine neden oldu. Flannan Adası'ndaki fener bekçilerinin kayboluşu hakkında yıllar içinde çeşitli teoriler ortaya atıldı. İşte bu teorilerden bazıları şunlardır. En yaygın teori, bekçilerin dev bir dalga sonucu okyanusa sürüklendiği yönündedir. Adada yapılan incelemelerde fenerin çevresindeki kayalıklarda büyük su hasarları tespit edilmiştir. Bu, güçlü bir dalganın bekçileri alıp götürmüş olabileceğini düşündürmektedir. Bekçilerden hiç iz bulunamamış olması, bu teoriyi tam anlamıyla destekleyecek delillerin eksik olduğunu gösteriyor. Bir diğer teori, üç bekçinin kendi aralarında çıkan bir kavga sonucu yaşamlarını yitirdiği yönündedir. Bekçilerden biri olan Donald MacArthur'un öfke problemleri olduğu, diğer bekçilerle tartışmış olabileceği düşünülmüştür. Ancak ne bir kavgaya dair iz ne de cinayete dair bir kanıt bulunabilmiştir. Üç adamın bir anda yok olması bu teoriyi inandırıcı olmaktan uzaklaştırmaktadır. Flannan Adası, halk arasında eski zamanlardan beri mistik ve uğursuz bir yer olarak anılmaktaydı. Olayın tamamen açıklanamamış olması, bazı kişilerin doğaüstü güçlere ve paranormal olaylara inanmasına neden olmuştur. Adada görüldüğü iddia edilen hayaletler ve hikayeler bu teoriyi destekler niteliktedir. Doğaüstü güçlerle ilgili iddialar bilimsel bir temele dayanmadığı için genel kabul görmemektedir. Bazı araştırmacılar bekçilerin adayı bilinçli bir şekilde terk etmiş olabileceğini iddia etmiştir. Yemek masasında yarım kalan yemekler ve fenerin düzgün çalışır durumda olması, bekçilerin aceleci bir şekilde ayrılmadığını göstermektedir. Bekçilerin bir çıkış planlaması durumunda neden hiçbir haber bırakmadıkları ve izlerinin neden bulunamadığı açıklanamamaktadır.
Flannan adasındaki fener bekçilerinin kayboluşu bir asırdan fazla bir süre sonra bile hala çözülememiş bir gizem olarak kalmaya devam ediyor. Olayın ardındaki gerçek ne olursa olsun bu hikaye insanın doğa karşısındaki savunmasızlığını ve çözülmesi zor sırlarla dolu dünyamızın bilinmezliğini gözler önüne seriyor. Peki sizce Flannan adasındaki fener bekçilerine ve Amelia Earhart'a ne oldu? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelecek videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.